Yakalım. Sonra kolye atalım bunu.
Öyle mi diyorsun? Bizde patlamaz değil mi kanka? Melih!
Hı.
Biliyorsun benim ayağım çok meşhurdur.
Ya bu şaka...
Terlemişiz de biraz. Ya Melih bununla koklama olur mu ya? Kardeşim arkada oturuyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Birazdan kemikleri kırılacak.
Ay!
Ay kardeşlerim!
Oha! Bırak! Şimdi geldik en güzel bölüme.
Ve gerçekten Melih bu sefer sinirlenmezse helal olsun diyeceğim.
Bir sürü şey yapacağız. İlk başta alacağız, kelepçeleyeceğiz, buraya getireceğiz.
Arda arda.
Ağaca kelepçeleyeceğiz. Su fışkırtacağız, yumurta kıracağız. Un böyle göreceksiniz. <laughs> Efsane bir şey bu sefer hazırladık. Bir saniye, sinirleniyorsan söyle.
Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün ofisteki arkadaşlarıma bir şaka yapacağım.
Lan!
Abi çok az, çok az şey değil.
Kokmaz olur mu? Zızıt diye bir ses. Bu nedir ya?
Hadi gel. Devam edelim. Başka yapalım biraz daha.
Tek bana değil miydi bu?
Yok, tek sana. <laughs>
Şimdi Tuğçe'ye yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Tuğçe daha fazla saç var.